Senelerce konuşmayıp sonra tekrar değişik bir tecrübeydi. Daha büyümüşsün, daha olgunlaşmışsın, daha anlayışlı olmuşsun. Biri ya ilgili bir şey söyledi abi. Ne dedi o?
Bir pizza istiyorum ama üstünde hayvana dair hiçbir şey olmasın. Sebze de olmasın, mineral olmasın tabii. Tabii gel hayvana dair hiçbir şey olmasın.
Bat Batuhan'ı koymasın.
Al. A**ına koyduğumun hayvana dair hiçbir şey olmasın. Al. Al. Geri zekalı. Hayvana dair bir şey olmasınmış. Al a**ına koyayım. <laughs> Bu kadar sos olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun?
Kemal helal lan, adamı kaç dakikada tavladın?
<laughs> Yok lan, yanlış anladın dur.
Nasıl lan? Oyunun yolu öyle değil miydi? Ben o ben o yola çıktım.
Dur ya, sen, sen adamla mı ilişkiye girdin? <laughs>
Ben adamla ilişkideyim şu an. İki tane de kızımız var. Evlat edindik.
Senin kafada ayrı çalışıyor işte Şiros. Sana da helal olsun diyorum.
Nasıl yapacağım?
Hey dude, have you seen my... Oh.
Hocam.
Uh...
Denk getiremiyorum. Şu an tam anlamıyla bir erkek oldum. Denk getiremiyorum. Denk getiremiyorum ha. Denk gel. Ha, sanki erkekler denk getiriyor da. Allah!
It matters. Sam takes a leak. One empty bladder later, Sam moves on.
Evet evet, bittiler.
Çıktı mı? Mid çıktı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Alır.
Porsche dokuz yüz on bir sahabeye dönüyor. Diyor ki seni Cuma'ya yetiştireceğim diyor ey Müslüman diyor hocam.
Hocam bakın, bakın.
Cuma'ya yetiştireceğim diyor.
Bu sahabenin şansı mıdır? Allah yolunda yürümesi midir? Eğer ki bu sahabe Allah'ın yolunda yürümeseydi onun karşısına sakso gelirdi. Hocam.
Ha burada bu arada şey var, easter egg var.
Bu da oyunun en iyi denimli...
Astro, denim... Kemal, Kemal kola yaklaşıp Astro koldan çık de e, koldan çıkıyor.
Astro koldan çık.
Salak
Senin a**ına koyayım o zaman. Geri zekalı.
<laughs> Yine eğlendim
Kolum, kolum borlu.
İşte bu ya, işte bu.
Evet. Herkes kutu açıyor. Kutu öyle açılmaz. Böyle açılır. Kutu, kutu böyle açılır. Kutu böyle açılır. Anladın mı?
Kutu böyle açılır oğlum. Marmalar... Kutu böyle açılır.
Ya bu çocuk böyle de yakışıklı ki ne yapacak acaba şimdi?
Ben bunu biliyorum.
Yok ebesininki. Oğlum işe yarar bu arada.
Abi, biz onu yatağın altına sokuyoruz onu.
Abi, ya.
Aa,
Dünyaya...
Ben en son örümcek falan çekmiştim o makineyle.
Tamam, birinci yöntem kullanılabilir. Flower'da biliyorum dediğine göre saçlarını demek öyle yapıyormuş. Onu
Yok, farklı bir şey gelmişti aklıma ama.
Zaten görmüyor musun?
Ne geldi? Pis herif. Pis herif.
Ya göt.
Fakir alın evinizi şumar.
Allah belanı. O video geldi aklıma ya.
Oğlum çok kötü olur hayal ettim ya. Zıp diye böyle elinde durdurursun ya.
Ay bir tıkanınca motor bağırıyor ya.
Abi götüme koyarım. Of be! Of be! Ne götünüz varmış bitmek bitmedi ya. Bitmedi götünüz, nasıl bir göt varmış size de ya. Bir o geliyor bir o geliyor bir sırayla bir geliyor abi beni diyor ya. Yeter lan! Yeter oğlum ya. Bu nasıl muhabbet ben anlamadım ben ya. Sigaranın içine tükürdüm zaten yanlışlıkla.
Bu sarı şu an Bir dakika, bu şu an sarı değil mi?
Mavi de var, mor da var. Yeşil. Hayır.
Yeşil.
<laughs> Sarı mı?
Yeşil.
Bir şey diyeceğim, orada o kadar renk varsa benim götümü s**sinler. Gökyüzü.
Kıza şey yaptım. Karınca çiftliğimi yolladım. Tamam mı? Ses kaydını açsam şu açmam tabii, ayıp olur. Nasıl çığlık atıyor. Tarantulları, çıyanları bir gördü. Tribe girdi, dedim sen Taylandlısın lan. Senin korkmaman lazım böyle şeylerden. Bir de espri yaptım. Eski kız arkadaşımı göstereyim mi deyip yılan yolladım kıza ya. Aklıma geldi bak. Sonra da böyle yaptım. <laughs> Ne komik.
Yüzüne bak, kim var lan orada?
Kanka.
Oo, heo.
Lan ne o? Serkan var Serkan.
Oo Serkan bir de. Tamam oğlum biz garipsemeyiz oğlum.
Yanlış anlaşıldı. Serkan Kemal H O dedi de. Yok lan bayağı sakallı bıyıklı adam amına koyayım.
Aynen aynen. Yanlış yok.
Tamam aşkım sen bir çay da koysana buna. <laughs> Aşkım bir çayını içerim varsa.
Sakallı bıyıklı adam diyor, adam sinek kaydı tıraş olmuş.
İbnenin de bugün güzelleşeceği tuttu. <laughs> Gözüme de bir hoş geldi. O çatalı göreceğim orada eğilirken iş yaparken. <laughs> Benim masayı monte ediyor da inşallah.
Bir de şey aldım. Ee, sosisli don. Asıl don değil bu. Pijama takımı, anladın mı? Böyle değişik bir pijama takımı. Bu don değil. Kalktı mı ebeğin a**ına bir dur iki dakika daha yeni geldi.
Atletini çıkarıyorum.
Abi elin kırıldı mı?
<laughs> Abi yakışıklı adamsın, anlamıyorum. Niye kas yapmıyorsun? İşte o yüzden yapmıyorum.
Ben vallahi yapmayı düşünüyorum kardeşim de. Yakışıklı derken kimi kastetti acaba?
Benden, senden bahsetti.
Benden bahsetti.
Biri yazmış az önce Holmes daha yakışıklı diye.
Harbi mi?
Kör herhalde.
Şey değil mi? Nickleri yanlış biliyor. Hey Allah'ım ya. Bir şey diyeceğim.
Acı iyi yaptı ya bizim kafamız bir güzel ha.
Vay, vay, harbi güzel oldu.
Çıplak koşsak mı lan Ümraniye'de? <laughs> Vallahi Alemdağ Caddesi'nde böyle <laughs> amına koyayım koşarız.
Memeler göbekler
Memeler sallanıyor böyle. Esnafa böyle falan yapıyorsun.
Ee, Discord'umu da açtım. Beyler. Alo. Lo.
Alo.
Bunlarda sayını beton yettiremedim.
Alo. Bağırma lan. Koyma lan burası.
Heisenberg'den mesaj gelmiş.
Köy olabilir de koy değil.
<laughs> Çok doğru. Sen ne kadar zekisin ya, gelsin çoğaltalım.
Aa, ben seni sen çoğalt. Nasıl olsa benim genim sende de olacak.
<laughs> O iyi de bir şey diyemedim.
Bu ne lan?
Kardeşim şu saçlı.
Ya Eray'a bak, Eray yol yazmış ya. <laughs> Allah çocuk boğacağım bir gün.
Bak. O, abi ben bir şey yapmadım ki. <laughs> Oğlum bak aramı bozmayın milletle.
Kapıyı kırdım abi. Erkekmiş. Geri çıkıyoruz. <laughs> Alalım alalım. <laughs> Bunu kurtarayım bu seferlik, bunu kurtarayım. <laughs> Şaka lan şaka.
Gül diye.
Bayağı var kayma diyorlar. Ben Va- Allah Allah. Yani hiç mantıklı değil. Olmaması lazım. Dur çözüm buldum.
Götü yani anlasın. <laughs> Sesim gitti yine. <laughs> Götü yani anlasın. Evet, şu andan itibaren ses kaymasını kimse anlamayacak.
Yaz yaz kalemini kırıp hareketi getir hayvan gibi rapim hala cam gibi. Kırılacak ipi topu kara kuru kalitenizde bu fikir ölür dene kalkar sahnemiz. Öte bunun ederini ve burası gebelerin evi değil hevesine patlar kasveti. Bassa selleri paspas eder rapim ama sivir herif aslan gibi rapi. Ototun yok koyayım. Yeah. Hadi. Yap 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 yorumu saklambaç.